Bizim gücümüz, millet aşkı dolu özümüz.
31 Mart'ta bizlere seçim koordinatörü
Urfa'm bayram ediyor.
Platformu tamamen boşaltıyoruz. Görevli kardeşlerimiz de olmak üzere, görevli kardeşlerimiz de olmak üzere platformu boşaltıyoruz. Çünkü platform hepimizi kaldırmayabilir. Can güvenliğimiz bizim için çok çok önemli. Çok büyük çok çok teşekkür ediyoruz. Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanımız
Ve herkese ayrı ayrı selamlarını iletmemizi bizden istedi. Ve Cumhurbaşkanımız 31 Mart'ta her zaman olduğu gibi Urfa'yı kendi yanında görmek istiyor. Sandıkları patlasın istiyor Urfa. Urfa her zamanki gibi şanına yakışır bir sonuç alsın istiyor.
Ediyoruz ve mikrofonu Şanlıurfa
Vermiş. Ne diyor? Durmak yok, yola devam. Kim bizim gibi? Var mı? Yok.
Akçakale seninle gurur duyuyor.
Sonra ışıklar yanacak. Şanlıurfa, Şanlıurfa gibi oldu. Allah'ın izniyle. Kürdüm, dünyayla kardeşim. Arap
Canlar el ele.